Auranız bedeninizi çevreleyen ve ruhunuzun ışığını taşıyan bir kalkan gibidir. Eviniz ise huzur, sevgi ve dengeyle dolu olması gereken kutsal bir alandır. Bugün auranızı ve evinizi sevgiyle temizleyip taze, yüksek titreşimli enerjiyle dolduracağız. Şimdi rahat bir pozisyon alın. Gözlerinizi kapatın ve nefesinize odaklanın. Burnunuzdan derin bir nefes alın ve ağzınızdan yavaşça bırakın. Her nefeste bedeninizin daha da gevşediğini ve rahatladığınızı hissedin. Nefes alırken kendinizi huzurlu, güvenli ve sakin hissedin. Kalbinize odaklanın. En yüksek titreşim olan sevgi enerjisini incimsi bembeyaz bir ışık olarak kalbinizde hissedin. Bu incimsi ışık titreşerek büyüsün ve tüm dünyanızı, evreni, oluşumu kaplasın. Rahatlığı, huzuru, güveni ve ilahi yaşam enerjisini tüm hücrelerinizde hissedin. Şimdi birlikte enerjisel alanınızı ve evinizi temizlemek için güçlü bir niyet koyalım. Auramda ve yaşadığım alanda bulunan psişik saldırılar, psişik kanca, nazar, büyü, beddua, lanet, diğer insanların hizmet etmeyen enerjileri, haset, kıskançlık, kötü niyetlerin, beni aşağı çeken frekansların alanımdan çıkarılması ve yerine yaratıcının koşulsuz sevgisi, huzur, mutluluk, şifa, güven, şefkat yüklenmesi talep edilir. Teşekkürler oldu, oldu, oldu. Kendimi evrenin saf ışığına ve sevgi dolu enerjisine açıyorum. Şimdi ve burada tüm negatif enerjilerin arınmasına, yerini huzur, sevgi ve denge gelmesine izin veriyorum. Şimdi hizmet etmeyen enerjilerin bir sis, duman gibi aura alanınızdan çıkarıldığını hayal edin. Başınızın üzerinde parlak, incimsi ışık beliriyor. Bu ışık evrenin en saf enerjisinden geliyor. Şimdi bu incimsi bembeyaz ışığın, koşulsuz sevginin yavaşça bedeninize indiğini hissedin. Tıpkı bir su gibi auranızdaki tüm ağır enerjileri nazikçe temizliyor.
Omuzlarınızdan, kalbinizden, ellerinizden, ayaklarınızdan tüm yükler akarcasına çıkıp gidiyor. Alanınızda rahatlıyorsunuz, güvendesiniz ve enerjiniz yenileniyor. Tüm hücrelerinizde arınmayı, tazeliği ve koşulsuz sevgiyi hissediyorsunuz. Bu ışığın sizi tamamen arındırdığını, enerjinizi yükselttiğini ve auranızın altın gibi parladığını hayal edin. Kendinizi hafif, özgür ve sevgi dolu hissediyorsunuz. Şimdi hizmet etmeyen enerjilerin bir sis, duman gibi evinizden çıkarıldığını ve gökyüzüne doğru gönderildiğini hayal edin. Yaratıcının koşulsuz sevgisinin, saf, bembeyaz ışığın yaşadığınız alanı doldurduğunu, odalarınıza yayılan parlak, bembeyaz ışığın yaşam alanınızı temizlediğini gözlemleyin. Bu enerji duvarlardan, mobilyalardan ve köşelerde birikmiş tüm eski enerjileri nazikçe temizliyor. Sadece huzur ve sevgi dolu bir titreşim kalıyor. Evinizin her alanında huzur, sevgi, güven, barış, birlik, bütünlük, konfor, şefkat, aile olmak, aitlik hislerinin yüklendiğine bir ışık parlamasıyla birlikte tanık olun. Son olarak hem auramızı hem de evimizi sevgiyle koruma altına alıyoruz. Hayal edin. Parlak bir altın ışık sizi ve evinizi nazikçe sarıyor. Bu ışık hem bir koruma kalkanı hem de sevgi, huzur ve güven dolu bir enerji alanı oluşturuyor. Şimdi bu alanın içinde güvende, huzurlu ve güçlü hissediyorsunuz. Auranız ve eviniz temizlendiği sırada yaratıcı enerjiyi güçlendirmek için olumlamalarla devam edelim. Yaratıcı alanımı ve evimi sevgi ve ışıkla koruma altına alıyor. Auram güçlü, temiz ve pozitif enerjiyle dolu. Yaratıcının koşulsuz sevgi enerjisi benimle. Beni koruyan enerji kalkanı tüm kötü niyetleri uzaklaştırıyor.
Enerjim güçlü, temiz ve olumsuzluklara geçirmez. İnsanların olumsuz düşünce ve enerjilerine geçirmezim. Sadece sevgi ve ışık enerji alanıma girebilir. Evim huzur, mutluluk ve denge ile dolu. Ben yaratıcının koruması altında ve güvendeyim. Bütün olumlamalar vücudumun her hücresinde, D N A'mda ve yaşam alanımın her yerinde. Teşekkürler oldu, oldu, oldu. Evet diyenlere Theta Healing tekniğiyle yüklensin. Yeni bir başlangıcın, taze bir enerjinin, saf bir huzurun sizi sarıp sarmaladığını hissedin. Yaratıcı size her zaman ışığı ve sevgiyi sunar. Siz de bu ışığın bir parçası olduğunuzu hatırlayın. Sevgi ve ışıkla kalın.